Değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızla Bursa Büyükşehir Belediye'miz tarafından düzenlenen Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayı'na hoş geldiniz. Çalıştay'ın ülkelerimiz ve Türk dünyası için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnternet teknolojisi ve mobil teknolojilerin hızla gelişmesi sonucunda hayatımıza giren yeni nesil medya, içerisinde başta sosyal medya platformları olmak üzere farklı mecraları barındırıyor malumunuz. Yeni nesil medyanın haber alma ve üretme süreçlerine getirdiği yeniliklerle bir dönüşüm yaşandı. Bu noktada bireyler, toplumlar ve ülkeler için yeni fırsatlarla birlikte elbette ciddi meydan okumalar da ortaya çıktı. Dezenformasyondan karalama kampanyalarına, kötücül girişimlerin de yaygınlık kazanabildiği yeni nesil medyada bize düşen daima ve sadece hakikat mücadelesi yürütmek olmalı. Türkiye başta olmak üzere Türk dünyasında yer alan ülkeler dezenformasyon gibi yıkıcı faaliyetlere en fazla maruz kalan ülkeler arasında ilk sıralarda geliyor. Dezenformasyonun dijital mecralarda hızla yaygınlaşması tüm toplumları tehdit ediyor. Bunun farkında olarak ortak vizyon, ortak misyon, ortak dil ve ortak davamız etrafında kenetlenerek yeni dijital çağın imkanlarını kullanma ve tehditleriyle mücadele edebilmek için güçlü işbirlikleri ve ortaklıklar geliştirmemiz önem arz ediyor. Biz de bu kapsamda Türk dünyası ile medya ve iletişim alanında işbirliklerimizi güçlendirecek çalışmalar yapıyoruz. En son Mayıs ayında Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan sorumlu bakanlar ve üst düzey yetkililer toplantısının dördüncüsünü İstanbul'da gerçekleştirmiştik. Türkiye olarak kamu diplomasisinden halkla ilişkilere, dezenformasyonla mücadeleden kriz yönetimine çok geniş ve güçlü bir iletişim modeline sahibiz. Biz Türkiye iletişim modelini kardeş ülkelerimize, Türk dünyası ölçeğine de taşıyabileceğimize inanıyoruz. Ortak amaçlar etrafında ortak bir tutum ve söylem ile birlik olmalıyız. Dezenformasyon başta olmak üzere yeni nesil medyadaki tehlikelere ve dezenformasyona karşı birlikte mücadele etmeliyiz. Ortak söylem ile kardeşliğimizi pekiştirmeli, tarihsel kodlarımızdan aldığımız güçle mücadelede işbirliğini öne çıkartmalı, uluslararası tüm tehditlere karşı birlikte hareket edip daha adil bir dünyanın mümkün olduğunu bütün dünyaya göstermeliyiz. Kıymetli misafirler, inanıyorum ki Türk dünyasında karşılıklı güven ortamının pekiştirilmesi daha güvenli yarınlara birlikte yürümemizi temin edecek. Ve yine dijital medyayı silah olarak kullanan çevrelere karşı ortak eylem planları çerçevesinde bilgi ve teknolojilerimizi birleştirerek, tecrübelerimizi paylaşarak tehditleri birlikte bertaraf etmeliyiz.
Türk dünyasının tarihi ve kültürel birikimlerinden faydalanarak önümüzdeki engelleri aşacağımıza inancımız tamdır. Türk Devletleri Teşkilatımızın uluslararası mecrada görünürlüğünü arttırmamız için de dayanışmamızı güçlendirmeliyiz. Böylelikle de geleceği birlikte inşa etmeliyiz. Bu kapsamda Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayı'nı çok değerli, çok anlamlı bir adım olarak gördüğümü de ifade etmeliyim. Ortak medeniyetimiz, ortak coğrafyamız, ortak dilimiz ve ortak geleceğimiz için bu tür buluşmaların sayılarını arttırmalı, işbirliklerimizi geliştirmeliyiz. Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın altını çizerek belirttiği gibi tüm paydaşlarla birlikte insan odaklı ortak stratejik planlar oluşturmalı, dijital dönüşümün yol haritasını belirlemeliyiz. Aynı amaç doğrultusunda daha sık istişarelerde bulunmalı, medya ve iletişim alanında işbirliğini geliştirerek güçlendirilmesini hedefleyen çalışmalara birlikte imza atmalıyız. İyiliği ve hakikati hedef alan yalan haber ve dezenformasyona karşı mücadelede Türk devletleriyle müşterek hareket edecek ortak platformlar kurmalıyız. Biz Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak medya, iletişim ve enformasyon alanında atılacak her adıma sonuna kadar destek vermeye hazırız. Küresel dezenformasyon ve dijital teröre karşı alınacak her önleme katkı sağlayacağımızın altını önemle çizmek istiyorum. Türkiye iletişim modelini tüm paydaşlarımızla müzakere edip, konuşup, paylaşıp yeni bir süreci inşa edebileceğimize inanıyorum. Medyadaki İslamofobik, İslam karşıtı dile karşı da kalemlerimizi ve yüreklerimizi birleştirebileceğimize inanıyorum. Müslümanlara yönelik ırkçılık ve ayrımcılığı normalleştirmeye çalışanları yalnızlaştırıp, ayrımcılık, ön yargı ve nefreti sinsice yaygınlaştırmaya çalışanlara karşı ortak stratejiler geliştirirken bu alanda güç birliği yaparak küresel düzeyde bir mücadele ortaya koymalıyız. Irkçılığa dur diyeceğiz. Küresel vesayeti kıracağız. Kurumsal kapasitelerimizi geliştireceğiz. Bölgemizde ve dünyada itibarımızı en üst seviyeye taşıyacağız. Dayatılanı değil, doğru olanı haykıracağız. Adalet, barış, huzur ve refahı inşallah tüm dünyaya yayacağız. Evet, bu yüzyıl Türkiye yüzyılı, Türk dünyasının yüzyılı olacak. Bu yüzyıl hem devletler hem de milletler arasında paydaşlığımızı zirveye taşıma yüzyılı olacak. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Türk Dünyası Yeni Nesil Medya Çalıştayı'nın dünyanın yükselen gücü olan Türk devletlerinin arkasındaki birlikteliği derinleştirmesini, işbirliğimize katkı sunmasını ve aramızdaki bağı daha da güçlendirmesini diliyorum. Başta ev sahibi Bursa Büyükşehir Belediyesi olmak üzere programda emeği geçen herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.